Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1890 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1890 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3175 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3217 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6350 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6434 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 12.679 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 12.815 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 12.935 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.130 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.041 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.153 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1406 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1425 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1881 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2024 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.